Bu şiir yüreği güzel, gönlü güzel babalara gelsin. Saygılar, sevgiler. Köhne, tuzlu bir yaşamdan yazıyorum. Merhaba diye başlamak istiyorum. Gecenin berrak dökülüşü aklıma geliyor. Usulca yanağıma kondurduğum bu sen ve yastığımın altında sıkıştırdığın gofret. Sonra, sonra annemden gizli bıraktığın harçlıklar. Paylaşmanın buharı kızarmış bir tavukta, yeni fırından çıkmış birkaç pidede esiyor. Ve hadi oğlum kalk diyen sesin kulaklarımda çınlıyor baba. Yüreğimde yankılanıyor. Sizsiz boğazımdan geçmez değişim. Elin midemde, göğsün direksiyonda. Bir gece yarısı mide kanaman ve bir sabaha karşı kaza haberin kulaklarımda çınlıyor. Ve ben daha beş yaşındayım baba. Yürek kaşındaki derin izlerde boğuluyor. Uzaklardan, ağların çekildiği derin mavilerden yazıyorum. Pul pul hatıralar takılıyor gözlerime. Enginlerde kayboluyorum baba. Şavkı vururken ayın, gecenin esrarına bir beyazlık düşüyor. Sen geliyorsun yüreğimin başucuna ve hiç gitmiyorsun baba. Tuhaf, çok isterdim de bir şiir yazamazdım sana. Elim varmazdı kağıda, kaleme, boğazıma bir şeyler sarılırdı. Karabasanlar çökerdi yüreğime, durur kalırdım taş gibi. Sonra, sonra içimden geçirirdim, bir gün, bir gün elbet yazarım diye. Demek gecenin dehlizlerinden ağlar çekilirken, ben deli divane sana susarken, düşerken yıldızlar pul pul ellerime, içimde derin sancılar çekerken ve sen hudutsuz özleminle gönlüme çökecek, bu gece sana yazacaklarım bitmedi baba. Bir bisiklet için kurduğum hayallerde hep sen suçluydun çocuk yüreğimde. Nereden bilebilirdim yokluk mertliği bozar baba. Yoksa hangi baba istemez bir çocuğa gökkuşağına çengel atıp bir sal yapıp kaydırmayı?
Yıllar geçiyor baba, yaşlılık saçlarını uçuyor. Derin izler yüzüne, dökülen dişlerine, kalbine vuruyor ve dizlerine yıllar. Ömrün en orta yerindeyim baba, yıllar önce sen gibi. Bir bisikletin yükü sırtımda, nereden bilebilirdim? Yokluk adamlığı bozar baba. Yara en çok kanarken yakışırmış adama diyorlar. İçim almıyor tükenişleri, gidişleri. Burada olsaydın şimdi anlatırdım. Bir kıza sevdalandım derdim. Ellerim yine çok üşüyor baba. Martılar neden böyle siyah baba? Canım sıkılıyor. Zırhlı birliklere teslim ettiğim gün. Yak bir sigara değişeyim, kulaklarımda ağrıyor. Sen nasıl bir adamdın baba? Yüreğin ne kadar engin. Baba, yüreğim kanıyor be. Duman duman hasret. Tütüyor her yanım baba. Şimdi düşsem şu dalgalara boğulur muyum? Yine tutar çıkartır mısın beni baba? Yoksa duymaz mısın sessiz çığlıklarımı tuzlu sularda? Martılar siyah baba, martılar siyah. Çığlıkları gecenin ahengini boğuyor baba. Baba, korkuyorum baba. Sensiz olduğum için korkuyorum. Tuzlu bir yaşamın arasındayım. Martılar siyah baba, martılar siyah. Martılar siyah.